Vallahi müthiş. Arabalara merakın devam ediyor yani Nazmi abi ha. Enteresan. İyi vallahi. Emeklilik yaramış. Kendine güzel mağara yapmışsın. Demek böyle oluyor ha. Emekli olunca insanlar böyle oyuncaklara falan mı sarıyor? Çok boş vaktim var tabii.
Ya sen benden ne istiyorsun he? Hakkımda bir suçlamam var. Hem böyle basmak da ne oluyor? Şimdi emniyeti arıyorum.
Ya istersen ben arayayım. Daha pratik olur. Ama biliyor musun Nazmi, vaktimiz az. Çünkü şimdi sizin aileden falan biri gelir, meraklanır. Ne oldu diye sorar. Ben her şeyi anlatmak zorunda kalırım. Ama bana fark etmez ha. Ben otururum aile anlatırım ben. Onlar da bu iyi aile babası sandıkları herifin ne mal olduğunu öğrenirler. İster misin? Anlatayım mı? İyi. O zaman sen anlat. Jale Giray'la kaza raporunu niye değiştirdin?
Ya bak ben değiştirmek istemedim. Ama mecbur kaldım.
Ah.
5 senedir bir gece olsun yastığa huzur içinde koymadım başımı ben.
Ah. Ah be Nazmi'cim ya. Ne acılar çekmişsin ya. Bu zenginlik içinde vallahi ne acılar çekmişsin. Para için yapmışsın belli. Uzatma. Anlat.
Değil, yemin ederim ki. Tehdit ettiler beni. Torununu kaçıracağız dediler. Aileni mahvet...
Ya tamam neyse ne. Bana Jale Giraylı'nın raporunu kim değiştirdi onu söyleyeceksin. Bu evin tapusunu senin cebine koyan kim? Oğlum bak ben sıkıntılı bir tipim ha. Sana kafayı takarsam bırakmam. Belan olurum senin, kabusun olurum. Anladın mı? Anlat.
Bak yemin ederim bilmiyorum. Telefonla irtibat kurdular benimle. Zaten torunumun adına yatırdılar parayı da. Ya benden tek bir şey istediler. O da raporda bir cümleyi değiştirmem. Ne fark etti onu da bilmiyorum.
Ben sana söyleyeyim mi ne fark etti? Senin yüzünden 2 yaşında bir çocuk yetim kaldı. Annesinin mezarı bile yok. Bir katil senin yüzünden elini kolunu sallaya sallaya sokaklarda geziyor. Eğer birazcık vicdanın varsa bu sana yeter. Eğer birazcık mesleğine saygı duyduysan bu sana yeter. Şimdilik. Gözüm üzerinde Nazmi. Yaramazlık yapma.
Sizi karşılayamadım. Kusura bakmayın.
Aa, yok olur mu? Hiç önemli değil. Bilirim migren kötüdür. Annem
Annenizde de mi var?
vardı. Annemi kaybettim. Babam da öyle.
Nur içinde yatsınlar.
Sağ olun.
Ne kadar garip bir durumdayız değil mi? Birbirimizi hiç tanımıyoruz. Ama bana kayınvalidenizmişim gibi davranmanız gerekiyor.
Ha, olur mu canım? Estağfurullah. Öylesiniz zaten.
Neyse. Nasılsa birbirimizi tanıyacağız. Arat'ı da tanıyacaksınız.
Ben Arat'ı tanıyorum zaten. Yani kalben.
Tabii, anlıyorum. Çok gençsiniz Özge Hanım. Çok da talihli koşullarda büyüdüğünüzü sanmıyorum. Arat gibi birinin başınızı döndürmüş olması gayet normal.
Ben başım döndüğü için evlenmedim efendim. Ben Arat'ın kalbine aşık olduğum için evlendim. Ki onu mutlu etmek için de elimden geleni yapacağım, inanın.